Merhaba, nasıl daha fazla para biriktirebileceğinizi gösterdiğim videoya hoş geldiniz. Bu videoda hayali bir karakter üzerinden bir dosya oluşturduk ve bu dosyadan hareketle biriktirdiğimiz parayı artırmaya çalıştık. Videoya başlamadan önce açıklama kısmında yer alan bilgileri okumanızı öneriyorum. Şimdi videoya geçelim. Hesaplamaya başlamak için bir Google Sheet dosyasına ihtiyacımız var. Bunu tarayıcınıza gelip sheet nokta new diyerek açabilirsiniz. Açtıktan sonra hemen ismimizi girelim. Para biriktirme. Bunun için dört farklı kolona ihtiyacımız olacak. Bunlardan ilki harcama, ikincisi kategori, üçüncüsü tutar, dördüncüsü ise önceliklendirme. Sonrasında rahat kullanabilmek için filter olarak ekleyelim. Burada yapılması gereken kredi kartı dökümünüze, banka dökümünüze gidip geçen ay boyunca nerelere para harcadığınızı Excel olarak çıkarıp buraya import etmek, buraya eklemek. Ama bunu manuel olarak da yapabiliriz. Dikkat edilmesi gereken şey hangi harcamaya ne kadar harcadığımızın bir hat üzerinde olması ve bu konuda herhangi bir hata almamamız. O yüzden bunu manuel ya da otomatik olarak yapmanızın herhangi bir farkı yok. Zaman kazanma anlamında otomatik olarak yapabilirsiniz ama ben şimdi manuel olarak yapacağım. Burada dikkat etmemiz gereken şey sıralamanın ve önceliklendirmenin doğru bir şekilde yapılabilmesi için kategoriler konusunda hepimizin aynı şeyi yaptığından emin olmak. Bu kategorileri de on üç ana başlık altına toplayabiliriz. Bunlardan ilki ev, kira için ödediğimiz, aidat için ödediğimiz parayı bunun altına yazacağız. Mutfak, yemek yapmak için aldığımız manavdan, fırından, kasaptan aldığımız şeyleri bu kategori altına yazacağız. Dışarıdan yemek, adı üstünde dışarıdan yediğimiz yemekler. Kıyafet, aldığımız kıyafetler. Ulaşım, uçak, otobüs, metrobüs, metro artık ne kullanıyorsak bir yerden bir yere gitmek için onun tutarını yazacağımız alan. Telefon, telefonumuz için ödediğimiz faturayı yazacağımız alan. Sağlık, spor salonu, hastane, dişçi gibi alanların yer alacağı alan. Eğlence kategorimiz sinema, etkinlik, tiyatro gibi eğlenmek amaçlı yaptığımız şeyler olacak. Burada Netflix abonelikleri gibi şeyleri de ekleyebiliriz. Kişisel gelişim, kitap, eğitim gibi kendimizi geliştirmek için harcadığımız paraları yazacağımız alan. Alışveriş, pek ihtiyacımız olmayan ama aldığımız ürünleri yazacağımız bir alan. Banka giderleri kategorisi hesap işletim ücretleri, kredi kartı taksitleri gibi alanları yazacağımız bir bölüm. Faturalar, elektrik, su, doğalgaz gibi alanları yazacağımız bölüm. Diğer adı üstünde bu kategorilere uymayan herhangi bir şey yazacağımız alan. Geçen ayki harcamalarımızı yazdıktan sonra şimdi gelir gider tablosuna geçebiliriz. Burada öncelikle Türkiye'deki asgari ücretin bu kadar şeyi karşılayamayacağından emin olarak hayali bir rakam üzerinden ilerleyeceğiz. Bunu kendi gelirinize göre değiştirebilirsiniz. Aynı zamanda bu dosyayı videonun açıklama kısmında da bulacağınız için doğrudan bilgileri girerek bütün formüllere de ulaşabileceksiniz. Şimdi işin diğer tarafına geçelim. Ekranın biraz sağ tarafına gidip başlayalım. Gelir, gider, birikim, birikim oranı. Buradaki sayıları hemen Türk lirasına çevirelim. Turkish lira. Eğer Türk lirası sizin ekranınızda burada yoksa Custom Currency'ye tıklayıp buradan Türk lirasını seçebilirsiniz. Seçtik. Dediğim gibi geliri Türkiye şartlarında biraz daha insancıl bir şekilde yaşayabilmek adına ki giderleri de bu kadar optimize edilmiş bir şekilde yazdıktan sonra dokuz bin lira olarak girebilirim. Gider. Gider için şuradaki tüm sayıları toplamalıyız. Yani C ikiden itibaren C yirmi dokuza kadar topladık.
Burada hemen giderimiz ortaya çıktı. Şimdi burada işi manuel yapmayıp otomatik yapmak için şundan şunu çıkaralım, birikimimiz ve bu hesaba göre bu ayki birikimimiz bin yedi lira bir kuruş. Bu ay paramızın yüzde kaçını birikim olarak kullandığımızı görmek için de hemen format number, burayı bir oran haline getirelim ve birikimimizi gelirimize bölelim. Şimdi resmi biraz daha net görmeye başladık. dokuz bin lira kazanan biri solda gördüğümüz harcamaları yaptıktan sonra yedi bin dokuz yüz doksan iki lira doksan dokuz kuruş harcıyor. Cebine kalan para, birikim yapabileceği para bin yedi lira bir kuruş. Bu da toplam gelirinin yüzde on bir nokta on dokuzunu birikim yapabiliyor anlamına geliyor. Şimdi işi biraz daha çetrefilli hale getirelim ve bu parayı, bu oranı nasıl büyütebileceğimize bakalım. Hemen şunu sağ tarafa alalım. Dosyayı açarken oluşturduğumuz önceliklendirme alanına şimdi bir göz atalım. Önceliklendirmeyi de tıpkı kategoride olduğu gibi net bir şekilde yapabilmek için aynı kelimeleri kullanacağız. Burada dört temel kategorimiz var. bir. Olmamalı. Almamızı gerektirmeyen ya da aldığımızda pişman olduğumuz şeyleri bu kategoriye ekleyeceğiz. Olmasa da olur. Bunu almasaydım olurdu. Aldığımda hiçbir şey değişmedi diye yazacağımız şeyler. Olursa iyi olur. Aldım, mutlu oldum. Hayatım güzel bir hale geldi. Aldığım için mutluyum. Olmak zorunda, bunu ödemek zorundayım, bunu kesinlikle harcamak zorundayım kategorisini ekleyeceğimiz bölüm. Bir iki tanesini hızlıca dolduralım. Sonrasında ben hızlı bir şekilde ilerleteyim. Kira, önceliklendirmemiz tabii ki de olmak zorunda. Diş, dişçiye gittiysek bu da olmak zorunda. Aidat kesinlikle ödemek zorundayız. İnternet olmak zorunda gibi ilerleyebiliriz. Kıyafet, aldığımız kıyafeti hatırlayalım. üç yüz kırk beş lira vermişiz. Olursa iyi olur, mutlu olurum ama olmasa da olurdu. Yol olmak zorunda gibi böyle hemen hızlıca dolduralım. İşin biraz daha görkemli kısmına geçiyoruz. Öncelikle buradaki veriyi düzgünce işleyebilmek için bir adet pivot table oluşturmamız gerekiyor. Insert pivot table. Burada hangi alanı çekeceğimizi göstereceğiz. Hangi alandan veri alacağımızı göstereceğiz. Bu biraz karmaşık görünebilir ama kesinlikle çok basit. Tekrar tekrar yapacağız zaten. Çok net bir şekilde oturacak. Ama dediğim gibi dosyayı ben açıklama kısmına ekleyeceğim için bu alanları doğrudan siz de pivot table oluşturulmuş şekilde alabileceksiniz. Hemen zaten alanımız belli. Doğru bir alanı seçiyor. Bu dosya içinde olsun diyorum. Pivot table çıkaracağımız alanı F iki olarak seçelim. OK'ye basalım ve oluşturduk. Şimdi burada yapmamız gereken veriyi daha görünür hale getirmek. Rows kısmından harcamamızı gireceğiz. Values kısmından da tutarı gireceğiz. Burada çok net bir şekilde harcadığımız parayı nereye harcadığımızı görebiliriz. Hemen gelir gider ve birikimimizi aşağı alalım. Şimdi bu tabloya baktığımızda nelerden tasarruf edebileceğimizi aslında çok net bir şekilde göremeyebiliriz. O yüzden yanına önceliklendirme sırasına göre bir pivot table oluşturacağım. Insert pivot table, datamız şöyle olmalı.
Seçtik. Existing sheet. Bu da H ikiye gelsin. Hemen yanına. Tamam. Ekledik. Şimdi rows kısmından önceliklendirmeyi seçiyorum. Values kısmından da tutarı giriyorum. Şu an karşımıza çıkan alanda olmak zorunda, olmamalı, olmasa da olur, olursa iyi olur diye sınıflandırdığımız kategorilerde ne kadar harcama yaptığımız çıktı. Ve bu ekran özelinde olmasa da olur alanında işaretlediğimiz şeyler üzerinde yaptığımız tüm iyileştirmeler aslında biriktirdiğimiz paraya doğrudan etki edecek şeyler. Hemen olmasa da olur alanına çift tıklıyorum. Çift tıkladığımda karşıma çıkan alanda doğrudan olmasa da olur işaretlediğim şeyler geliyor. Bakıyorum Trendyol'dan kıyafet almışız üç yüz kırk beş lira. Netflix'te bir yetmiş sekiz lira vermişiz. Getir Yemek'ten bir yemek söylemişiz. Olmasa da olur demişiz. Trendyol'dan bir yemek söylemişiz. Waikiki'den bir kıyafet almışız. Bu kıyafet olmasa da olur olarak sınıflandıracağımız kategorideymiş. Buradan baktığımızda aslında geçen ay evde daha fazla yemek yapsaymışız, Getir Yemeğe ya da Trendyol'a harcadığımız para büyük oranda azalacakmış. İşte bu alanda değişiklik yapmaya başlayarak biriktirdiğimiz paranın oranını arttırmaya başlayacağız. Hesaplamaya geçmeden önce bir önceki ay hangi kategorilerde harcama yaptığımızı netleştirerek bir sonraki ayın planlamasını yaparken aslında çok daha iyi bir para biriktirme yoluna girebiliriz. Başka bir pivot table oluşturacağız. Hemen data range'imiz, data range'imizi aldık. Nerede konumlandıracağız? Row kısmından kategorimizi, value kısmından yine tutarımızı seçiyoruz. Burada çok net bir şekilde görebiliriz ki dışarıdan yemeği azalttığımızda ve bunu mutfak masrafı olarak yansıttığımızda bu kadar para harcamayacağımız için aslında birikimimiz de artmış olacak. Şunu da belirtmek isterim. Bu dosya aslında sayıların rastgele girildiği ve olası bir senaryoda nasıl hesaplama yapmamız gerektiğini gösteren bir dosya. O yüzden buradaki mutfak masrafının bu kadar düşük olması ya da ev masrafının bu kadar düşük olması, küçük bir yerde yaşıyorsanız bu kadar az olması, gerçi Türkiye'de bu kadar düşük kiralı ev kaldığını bilmiyorum ama aslında bir taslak. Burada aslında anlatmak istediğim bu hesaplamaların nasıl yapılacağı, hangi kategorilere göre dizileceği ve önceliklendirmeye göre nereden para biriktirmenin artırılabileceğine yönelik bir yol haritası oluşturmak. O yüzden buradaki kategorileri kendinize göre hesapladığınızda çok net bir şekilde neyin doğru neyin yanlış olduğunu görebileceksiniz. Buradan baktığımızda dediğim gibi faturalardan kısamayız. Kişisel gelişimden belki alternatif yollar deneyerek kısabiliriz. Kıyafeti kısabiliriz belki. Mutfağı kısamıyoruz. Sağlık, bir sonraki ay dişçiye gitmiyorsak bu zaten doğrudan eleniyor. Az önce bahsettiğim gibi dosya üzerine bir şeyler değiştirmeye başlayacağım ve aslında ne kadar para biriktirebileceğimizi ölçmeye çalışacağım. Hemen bu dosyayı duplicate ediyoruz. Para biriktirme artış diyelim. Geldik. Şimdi dışarıdan yemekleri kısmaya başlayalım.
Hesaplamaları tamamladım. Olmasa da olur kategorisinde yer alan bazı şeyleri temizledim. Bunlar dışarıdan yemek ve kıyafetti. Şimdi hemen ne kadar artış yaptığımıza bir bakalım. Koton kıyafeti sildim. Getir yemeği sildim. Şimdi biraz daha düzgün ilerleyebilmek için önceki dosyadan verileri alalım. Hemen şu bölümden şunu alalım. Enter'a basalım. Birikim oranımızı alalım. Enter'a basalım. Önceki birikimimiz yüzde on bir nokta on dokuz iken hesaplamalardan sonraki birikim yüzde on sekiz nokta yetmiş dokuza çıktı. Bu da bin yedi lira bir kuruştan bin altı yüz doksan bir lira bir kuruşa kadar yükseldi. Bu hesaplamaların ardından biriktirdiğimiz parayı yüzde elliden daha fazla artırmış olduk. Hemen hızlıca oranına bakalım. Hesaplamalara göre biriktirdiğimiz parayı yüzde elli dokuz nokta elli beş oranında arttırdık. Görüldüğü üzere sadece hesaplamaları yaptığımız bir dosyada dahi yüzde on bir nokta on dokuz birikim yapan bir insan yüzde on sekiz nokta yetmiş dokuza kadar birikimini çıkarabiliyor. Bu dosyayı kendinize göre doldurduğunuzda neleri değiştirmeniz gerektiğini zaten çok net bir şekilde göreceksiniz. Bazı formüllerde oynama yapmanız, bazı alanları genişletmeniz gerekebilir. Bu konulardaki sorular için de videonun açıklama kısmına gelebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bu video ilginizi çektiyse şu video da kesinlikle ilginizi çekecek. Ama o videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın.